Ve evet, çok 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 uzun bir aradan sonra tekrar Blox Fruit Blox Blox Fruit oynuyoruz, evet. Tekrardan kaldığımız yere devam ediyoruz. Evet. Uzun bir ara oldu tekrardan. Uzun bir arada oldu dedim de beş hafta yani. Ve bakın bu beş haftada ben yedi yüz otuz seviye diyen ona. yedi yüz otuz seviye oldum. Pain meyvesi kullanıyorum, evet bakın şu an sadece üç meyve üç skillini açabildim. Ama çok güzel meyveymiş. Neyse, konumuz şu anlık bu değil mi? Bu değil diyemem. Şu anlık pek konu belirleyemedim. beş haftadır yani video çekmiyorum. Yani sadece video çeksi, çekeyim diye çek <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Sadece sizinle oynamak olsun. Evet, trade yapıyorum. Ara sıra ben girdim öyle trade'ler yapmaya başladım. Arkadaş ana. Ya hayır, çok fakirim ya. Arkadaşlar bana yardım edin. Ben çok fakirim. Lütfen yardım edin bana. Evet, biri bana biri de demiyor bana yardım bunu. Bir de demiyor ki bana yardım etsinler. <laughs> Niye desinler ki? Aslında doğru. Niye desinler? Niye desinler ki? Niye desinler? Allah Allah. Evet, bir saniye. Bir saniye. Tamam. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Evet, yani ikinci denize geçtim. Bizim arkadaş gelsin istiyorum. Gelmesini istiyorum. Çünkü çok zengin arkadaşım var benim. Kitsune kullanıyor maksadı. Şimdi bir şey derdim de ona, neyse. O Kitsune'yi de benim sayemde aldı ha. Ben size söyleyeyim yani. Ben onunla takas yapmasaydım o yani şey alırdı. Çok alırdı Kitsune'yi. Şu anlık gelebilir şey abonemmiş. Yardım ettim biraz. Abonem diye bir şey yaptım. Meyve açtım ona, gaz çıktı. Sonra gazı verdim ona. Gazı verdim. Adam bana spirit artı portal verdi. Adam mı diyeyim artık, takipçi mi diyeyim ne işte. Me şey verdi. Ee, spirit artı şey. Portal, ben gittim portalla Venom aldım.
Sonra Venom'u yedim. Sonra Venom'u hiç ben son elde ben şey kanalı kurmadan önce birkaç ben birazcık Türkçem kaymış olabilir, bilmiyorum. O size bağlı. Bence kaymış ama yorumlara yazarsınız artık, bilmiyorum. Evet, video geliyordu. Aslında her hafta çektim. Ama sürekli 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 editlemeyi yapamadım. Editlemesi çok uzun sürdü. Bunun için ben niye sürekli o şeyden şöyle biraz oturalım. İşte ben editleme yapıyorum. Ay, editleme yapamıyorum daha doğrusu. İlk videonun editlemesini şey işte abim yaptı. Ama bir daha yapmam dedi. Ve çok üzgünüm. Bu yüzden beş haftadır şey video gelmiyor. Neyse. Evet, bu arada çok sevdim şeyi, Pain meyvesini. Düz atakları böyle kombolu yapıyor. Neredeyse hiç şeyi yok. Bekleme süresi yok. Sadece üç şeyi açabildim bu arada. Çok zorluyor. Yani şu an kaç? yüz on dokuzmuş. Ama gerçekten yüz on dokuz yapana kadar çok zorladı beni. Neyse. Oha, ben aranıyorum. Ne kadar? kırk bin oldum bu arada. kırk bin aranıyorum. Demek ki zenginiz. Bu sıralarda bu arada bir şey diyeyim. One Piece'e başladım. Bu kim? elli bin istiyor Allah'ım. Evet, evet. Tam bu değil konumuz. Şimdiki konumuz One Piece'e başladım. Evet. Hı, hı. Yani hazır diyorum. Hazır ve oyununu oynuyoruz. Bir animesine de başlayalım dedik. Başladık tabii de. Hadi artık. Kazamız mübarek olsun. bin iki yüz bölüm. bin iki yüz bölüm nereden izleyeceksem artık. Bir iki sene mi alacak net benim de. Bilmiyorum yani ne kadar sürer o çok emin değilim. V S videosu gelsin mi? Gelsin mi gelsin mi gelsin mi? Geldi. Ne biçim var? Bilmiyorum, gelebilir. V S videosu. Belki V S videosu diyorum da yani bir videonun içinde V S atarım biriyle belki. Belki. Bir buçuk saatim daha varmış ya. Şimdi takipçimi çağıracağım. O bana yardım eder inşallah. Evet, birazdan ben hemen geliyorum. Hemen. Hemen geliyorum. Hemen hemen. Evet. Evet, bayağı oldu. Oğlum topunuzu patlat, topunuzu keserim he. Susun lan. Video çekiyoruz şurada. Tamam. Evet, bayağı oldu ama gelmedi.
Bak şu adam beni delirtecek ha. Gel otur şuraya bak. Veriyorum lan artık, ver. Ver. Al artık şunu da mı istiyorsun? Anlamadım, al şunu al. Al bunu al istiyorsun. Bunu mu istiyorsun? Anlamadım ki. Hadi. Bu N P C bence orada. Al al, kabul ettim. Yok, bu ikisini istiyor. Ben kanar mıyım lan? Ben kanar mıyım lan? Mol. Sadece bak, sadece Blizzard koydu. Şunu yok bak. Evet. Oo. Blizzard'ı alayım ben. Alayım alayım hadi hadi. Bak şimdi alıyorsun. Şunu da koyduk mu? Tak. Tam Blizzard'lık. Lan bir git. Şaka yaptım. Güzel meyvem yok. A Aa, Tiger gitti. Merhabalar. Yok ben bir daha gitmem. Şu adam gelecek mi? Ay. Hadi gel gel. Gelmedi. Evet. Neyse. <clears throat> Neyse. <clears throat> Neyse. Ne? İşte sesim güzel geliyor mu? Geliyor mu sesim güzel? Hemen hemen hemen. Hemen sesim güzel. Oo, Creation varmış. Ama bende var. Sound var. Güzel. Neyse. Arkadaşlar şu meyve var. Ya, of, ben çok, çok istiyorum. Neyse ya. Bilmiyorum. Ne yapsak? Arkadaş da gelmedi zaten. on bir. Neyse ya. Arkadaş gelmedi, evet. O sıkıntı olacak bizim için. Püf, depönü, püf, depön. Payne'in kostümleri varmış, evet. Ya şu kostüm var ya. Şu kostüm en iyisi bu arada. Celestial. Denk gelemedim ben. Celestial etkinliğine ne de Super Spirit'e hiç denk gelemedim. Aura alacaktı benim arkadaş. Bana. Şundan. Belki de şundan. Ben şundan istiyorum ya. Çok güzel olur, uyar. Şu var ya, şu çok güzel oluyor. Özellikle on euro. Bak ama saf. Ne bu? Saf kırmızı bana çok uyar. Çünkü öyle böyle Pain de böyle kırmızımsı bir şey ya. Gene aynı arkadaş yeter. Baksanıza böyle rain... Bazılarının evet rainbow şeyleri var. Onlar nasıl yapıyorsunuz? Ve benim en merak ettiğim şey adamların tüm vücudunda şey var. Bak bu arkadaşım mesela rainbow şeyi var. Yeni biri gelmiş. Oh. Masanın altına sıkıştım.
Çık çık hemen gir gir gir. Oğlum otursana. En mantıklısı şunu ya. Oo. Oğlum nasıl bir şeydi? Ya abi fakirim ya. Çok kötü fakirlik var bende de. Abi hiç kimse de yardım et diyorlar değil mi? Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi? Gelinmiyormuş. Hiç kimse de demiyor ki ya şu YouTuber'dır yardım et. Kim diyecek ki, ben daha o kadar tanınmıyorum. Bak adamların yanında video çekiyorum, adamlar böyle. Brr. Var diyelim. İngi- İngilizler mi? Bilmiyorum, çok İngilizcem yok. Video çekiyorum. Biri biri Türk olsun Allah'ın aşkına, biri Türk olsun, biri Türk olsun lütfen. Sürekli İngiliz sunuculara denk geliyorum. Light. Roket. Adamın bende olan her şeyi var. Eagle'ı da var. Eagle. Neyse. Ya üf, benim arkadaş gelmedi ya. Çok lazımdı bana. Ama gelmedi. Neden? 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 Bir dakika ne? Anime kızı var burada, merak ettim. Ya üf, o konumuz o değil. Şu an konumuz arkadaşım neden gelmedi lan? Öldüreceğim o arkadaşı şimdi. Gelsin. Çok lazım şu anlık bana. Çünkü bir trade yapmak istiyorum onunla. Onun güzel meyveleri var. Ya birazdan eğer üzerinde bir şey gör, üzerine televizyon televizyon. Ben diyorum beş haftada çok kötü Türkçem kaymış ya. What diyor. Ha ismiymiş lan what. Oha bu da kullanıyor. Video çekiyorum. Yardım et. Yardım et. Ya abi çok yandı. Oha ben aranıyorum. Püf, yapma lan bana. Büyüklerine püf denmez. elli bin aranıyorlar. Bakın şöyle diyeyim. Gerçekten bak bu Kitsune kullanıyor. Sen Tiger kullanıyorsun. Bu Dime bu, bu konuşamadım. Phoenix'i var adamın. Adam ama Light kullanıyor. Tamam neyse neyse neyse. Bu da kullanıyor. Abi yetisi var. Delireceğim ya. Adamın yetisi var, Tiger'ı var, Gası var. Hala bu da kullanıyor. Ya ikinci denizde tamam ne yani. Bu kadar da olmaz. Bak bu da bu da kullanıyor. Yer çekimi Blade. Ben de istiyorum ondan ya. Gravity Blade'den ben de istiyorum. Çok güzel.
Böyle mor mor moru severiz. Evet bak. Bu da kullanıyor. Pain'i var ve şeyi var. Kontrolü var. Mamutu var. Venom'u var diyor. Venom'u var kanka. Hayır. Kontrolü var. Ben ne diyorum? T-Rex. Oğlum bu Mansion'da. Mansion üçüncü denizde değil mi o? Buradakiler sadece ikinci denizi gösteriyordu diye biliyorum. Ya da bilmiyorum, ben yanlış da biliyor olabilirim. Çünkü biri bana tek attı. Evet, ben size göstermek istediğim şey buydu. Ben ölüyorum, sonra yarı canıma tekrar geliyorum. Burada pain meter bitene kadar öyle öyle deliriyoruz. Sadece bu arada bunları skill'leriyle oynayabiliyoruz. Düz vuruşumuz falan sadece iki tane tekmesi değişiyor. Birazcık daha daha yukarıya sıçrıyoruz. Böyle daha yukarı atıyoruz insanları. N P C'leri daha. Bu arada çok fazla hızlanıyor ve durdu. Evet ve pain meter bittiğinde de böyle hak rahmetimize kavuşuyoruz. Bir şey diyeceğim ama bak. Mansion iki, üçüncü denizde değil mi? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Üçüncü denizde Mansion. Neyse bir gidip, bir gidip bir bakalım. Bu kim lan? Yok, bu N P C değilmiş, tamam. Çünkü bak şurası Gül Krallığı mı? Yok, Gül Krallığı burası bak. Gelmiyormuş. Neyse. Mansion'ı bir arayalım. Bakalım. Burası mıydı? Yok, burası başka bir yer. Şurası, şurayı biliyorum ama Hot and Cold diye ismi var. Sıcak ve soğuk. İşte oradan şeye gidiliyor. Oğlum orası değil mi lan ora? Benim kafa iyice gitti ha. Burada bu arada Zoro'nun Zoro'nun kılıçlarını alma yerini biliyorsundur. Biliyorsunuzdur. Ben niye şimdi şuraya çıkamıyorum? Heh. Korktum lan. Çiçekten korktum ilk defa. Burada küçük bir adam var. Bilmiyorum, çok garip şeyler var ya. Oğlum o ada değil mi? Şurası adadır değil mi? Burası evet, burası sıcak ve soğuk. Yok lan, burası sıcak ve soğuk değilmiş. Burası zombilerin şeylerin çıktığı yer. Hayır. Çok kötüyüm. Çok hayır, ölüyorum. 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 Aa.
Hayır. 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 Uç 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 uç. Mezarlık adasıymış lan bura. Ben zannediyorum hot and cold. Burası işte bir neydi lan? Peki burada bir yerde bir adam olması lazım. Fragment vererek tayfanda birini geliştiriyordun. Nerede o adam? Adam neredesin? Bekle şimdi şuradan. Şuraya kaldırmışlar. Kaldırmışlar mı o adamı ya? Şurada bin fragment mıydı? iki bin fragment mıydı? Vererek. Ha şurada. E, tam da enerjim bitti ya. Hayır. Oraya ulaşacağım ben. Oğlum hiç hareket etmedik lan. Hadi. Hadi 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 hadi. Ah, burada ekip kaptanı. Ne oldu diyor. Ne oldu lan? Sana geldim işte, ne oldu? Bana soru söylesene, ne oldu? Şurası kaf, şurası Gül Krallığı. Evet, orası Gül Krallığı. Bu da ekip kaptanı. Heh, bekle, hot and cold, hot and cold şeyi şurada. Merhabalar. En fakiriniz benim. Derken biri daha girdi lan. Hadi bakalım en aşağı. Ya internet. Heh, bu adam. Ya gene bu da kullanıyor. Yeter. Tamam geliyorum bro. Gene Phoenix ya aşk. Tamam. Tamam. Abi bak. Hadi please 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 hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Bana sadece aşkı ver ha. Oğlum bir şey oldu lan. Bir samuray geldi. Evet, P V P'm açık. Beyler biri beni öldürebilir mi? Sanırım hayır.
Beyler beni biri öldürecek mi artık? Tok. Hala ben ölmediğime göre demek. Oğlum vallahi asit yağmuruna boğarım sizi. P V P açık aslında. Onu mu? Tamam şimdi açıldı. Tok. Ya gel. Sanırım ben tek yiyeceğim. Oğlum, oğlum bu formda tek yemeyi beklemiyordum. Gerçekten ama gerçekten buradakiler benim sınırımı aşıyor. Hayır yani yarı canımıza ulaştığımızdaki formda tek yedim. Öyle böyle yani. Hı. Neyse hadi. Artık bir dahaki videoda görüşmek üzere.